Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar grafiğimizde son durum bu şekilde. Dün acayip hareketler geldi böyle bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı. Bizim direnç noktamız neydi? Yeşil çizgiydi arkadaşlar. Üzerinde 4 saat kapatmamız gerekiyordu değil mi? Daha sonra her 4 saatlik kapanışla şu beyaz çizgiyi verdim seviye olarak. Ve hiçbirinde oraya ulaşamadı gördüğünüz gibi. Ama yeşil çizginin üzerine iğne geldiğinde hemen satış yedi ve kapanışları üzerinde yapamadı. Şimdi neticede bir iğne atılmış şuraya. Oraya bir kaydıralım çizgimizi. Bakalım şöyle bakınca nereye denk geliyor? Bakın şuradaki iğneye denk geliyor, gördünüz mü? Şurası. Yani burası bir dirençmiş belli ki yani. Oradan satış yediğine göre buradan da teyidi var. Yani orayı takip edeceğiz direnç olarak 39.300 seviyesi. Yani bugün önemli direncimiz ora. Üzerinde 4 saat kapatabilirsek şuna benzer bir hareket görebiliriz. Diyelim gitti kapattı. O zaman beyaz çizgilere doğru beyaz çizgiye doğru gidebiliriz. Yani bir retesti daha tercih edecek. Yani normalde böyle kırılımdan sonra bir düşüş gelmesi gerekir. Tıpkı buradaki gibi, buradaki gibi, gördüğünüz gibi. Yani önemli bir destek kırılıyor neticede. Tamam, retestini yapıyor. Ondan sonra kademeli düşüşe geçiyor. Burada retest bile yapmadan düşüyor. Yani burada retestini yaptı. Acaba bir tane daha yapar mı? İşte onu anlamanın yolu 39.300. Üzerinde 4 saat kapatırsa şu an nerede mesela 40.300'lerde bulunuyor bu çizgi. Hani bir ihtimal oralara bir fitil gelebilir, iğne gelebilir. Ama hani şu an bir güçsüzlük görüyoruz Bitcoin'da. Yani sanki bir hedefi varmış gibi o hedefe ulaşıyor ama böyle güçsüz güçsüz mücadele ede ede engelleri aşağı aşağı ve o hedefine varmış olabilir. Az sonra değineceğim. Bir ihtimal bir daha yukarı atabilir ama az sonra bakacağız ona. Önce şu dünkü hareketlere bakalım. Bakın. Yani bu ne ya? Bu ne? Pump down, pump down, pump down, pump down. Yani ben Bitcoin'i böyle görmeyeli uzun zaman oldu. Gerçekten belki hiç görmedim yani. Yani şurayla şura gerçekten manipülasyon yani. Şu bölgeyle şu bölge gerçekten manipülasyon. Mesela burada da yaptılar aynısını. Şöyle yükselen trend çiziyorsun. Kırıyor, üzerine atıyor, bilmem ne yapıyor. Yani gün içi traderları ters köşeye yatırıyorlar. Veya bakalım nerede yapmışlar başka. Hani şurada da var bir trend. Gördüğünüz gibi güzel de çalışıyor mesela. Hani şurada altında kapatmışlar. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi yine yukarı.
Tam diyorsun tamam trendin üzerine oturdu, bir daha aşağı derken çizgide tutunuyor, bir daha yukarı. Şu an bir daha çizginin altında örnek vereyim. <clears throat> Buradan bir daha yukarı gidebilir. Yani böyle gün içi hareketlerde bu çizgiler çalışmıyor, onu söyleyebilirim. Sadece şu grafiğe odaklanabiliriz. Yani şu önümdeki grafiğe odaklanabiliriz. Direncimiz belli. Desteklerimiz neresi? Bakın Ichimoku. Oradan destek alıp duruyoruz. Buluttan destek alıp duruyoruz. Gördünüz mü? Her düşüşte yani oralardan destek aldık. Şu an bir daha oraya geldik. Yani şurada kırmızı bir ortalama var. 37.900 seviyesinde. Bence orası önemli destek. Yani oranın altına 4 saat kapattığı vakit bulutun alt çizgisine doğru düşer. Yani diğer hedefimiz nere olur? 36.900'ler olabilir. Daha sonra da bu destek noktalarını takip edeceğiz. 36.600 ve 35.500 en önemli desteklerden biridir. Yani şu 35.500'ün kırılması bayağı bir tehlikeli olur. Belki de 32.000'lere kadar düşürür. Neticede şu an bir sıkışma var. Yani hem şu yeşil çizgi hem bulutun alt üst çizgisi, bu ikisi arasında gidip geliyoruz. Neticede yükselen trend kırıldı. Retest de yapabilir yeniden. Yani dediğim gibi 39.300'ü takip edeceğiz. Düşüşlerde de şuradaki destek noktamız şöyle 37.900'ü takip edeceğiz. 39.700 kırılır, pardon 37.900 kırılırsa 4 saat kapatırsa düşüş. 39.300 kırılırsa yukarı yönlü 4 saat kapatırsa yükseliş bekleyeceğiz. Şimdi günlük grafiğe gidelim. Asıl detaya gelmek istiyorum. Günlükte de gördüğünüz gibi Ichimoku'nun kırmızı ortalamasının üzerinde kapatamadık. Yani az bir şey kapattık ama hani tekrar altındayız. Net bir kırılım göremiyoruz. Bollinger bandına bakıyoruz ve görüyoruz ki dün aslında hedefine ulaşmış. Bollinger orta bandına iğnesini atmış. Güç bela gitti oraya. Hacim bile yoktu. Hacimsiz bir şekilde hala hacim yok arkadaşlar. Yani enteresan böyle gitmesi gerçekten. Yani normalde böyle gittiği vakit iyi bir satış gelir ama o satışı da göremiyoruz. Gördüğünüz gibi Bollinger orta bandına geldi. İğnemizi attık. Bir tane detay daha var. O da MA21. Şuradaki sarı ortalama. Yani bazen ne yapıyor? Bollinger orta bandından düşüyor. Mesela şu bölgede en son çöktüğümüzde biz nereden düştük? 43.000 dolardan 32.900'e çakıldık değil mi? Orada mesela Bollinger orta bandına iğne attı. MA21'e iğne atmadı. Az bir şey kaldı, gördünüz mü? Ondan sonra düştü. Yeri gelir MA21'e de iğneler atar. Mesela şöyle geçmişe gidelim. Mesela şurada MA21'e iğne atıyor, düşüyor. Gördünüz mü? Yani MA21 de önemli. Başka var mı?
Şöyle gidelim. Bakın şurada Bollinger orta bandını kırıyor ama MA21'den destek alıyor mesela. Yani teknik olarak ikisinin de kırılması gerekiyor. Yani diyelim bir daha yukarı gitti bu. Bu sefer de MA21 21'i denemek için gideceğini düşünüyorum. Şöyle yapalım. Yeşil çizgimiz vardı biliyorsunuz. 39.300 üzerinde 4 saat kapatması lazım değil mi? Yani öyle bir şey olursa bakın buradaki sarı çizgiye de bayağı bir yakın bulunuyor kendisi. Onun bulunduğu seviyede 39.370 civarında. Yani 39.300 bayağı önemli direnç. Bu bilgiyi verebilirim. Yani diyelim bir daha yükseldi. Yine ters köşe yaptı. Şu an düşüş eğimi var değil mi? Mesela şöyle bakınca arkadaşlar her şeyi kapatayım. Yani sanki düşecekmiş gibi duruyor böyle. Niye? Bakın burada da eğimi verdi, çakıldı. Burada da çakıldı. Burada da bir eğim var. Burada da çakılabilir. Ama ters köşe yaparlarsa, yükseltirlerse dediğim gibi 39.300 bayağı önemli direnç. Yani orayı aşmamız lazım bizim. Üzerinde tutunmamız lazım. O zaman 40.501 ihtimal görülebilir. Belki de daha da yukarıları. Şimdilik bunları takip edeceğiz. Neticede de Bollinger orta bandına gelmişiz. O da önemli bizim için. Şuradaki seviye. Ortalamalarda MA10'umuz var. 37.700'de. Altında günlük kapanışlar sıkıntıya sokabilir. Yani şöyle anlatayım. Yani dalga dalga gidiyoruz işte arkadaşlar. Düşen trenddeyiz. Tepeler alçalıyor, dipler alçalıyor. Dalga dalga düşüyoruz. Her tepkiden sonra bir yerde tepe yapıyor, yeniden düşüyor. Tepki, tepe yapıyor, yeniden düşüyor. Tepki, tepe yaptı mı daha henüz teyidi gelmedi günlükte. Neticede burada da bir risk var. Gördüğünüz gibi dirence gelmiş. Yani 39.300 üzerine oturmamız lazım gibi geliyor bana. Bunu başarırsak, hele bir günlük kapanış gelirse çok güzel olur. O zaman yukarı yönlü bekleyebiliriz. Ama şu an sıkıntı değil mi? Bizi ayakta tutan nedir? Ichimoku'nun bulutudur. Gördüğünüz gibi Ichimoku bulutu bizi ayakta tutuyor. Genelde üzerine attan yükselişi devam ettiriyor. Öyle bir huyu var. Ha, bazen yeri geliyor da yapmıyor. Mesela şurada üzerine atmış, retestini yapmış, sonra pump. Gördünüz mü? Mesela şu anda da üzerindeyiz. Retestini yapmış. Belki pump gelecek. İzleyeceğiz. Şu noktada da gördüğünüz gibi üzerine atıyor. Retest yapışıyor kalıyor derken altında bir kapatıyor bulutun. Ondan sonra çöküş. Bulutun alt çizgisi nerede bir bakalım. Daha epey bir var. Yani örnek vereyim 37.000 dolarlarda. O bölgeleri kırarsa misal o zaman bir çöküş görülebilir. Şöyle bir trend çizsek nereye geliyor bir bakalım. Yani 37.000 kırılırsa bu trendi de kırmış olur. O da düşüşü tetikleyebilir.
Yani durumlar bu arkadaşlar. Hani net bir şey diyemiyorum. Gördüğünüz gibi mesela Ichimoku buradayken normalde iyi bir şey. Ama üstümüzde de hemen şu 39.300 bölgesi var. Hem günlük grafikte MA21 hem de arkadaşlar buradaki yatay çizgi. Bunlar önemli dirençlerdir. <clears throat> Diğer taraftan MA100'ümüz vardı dün biliyorsunuz. Yeşil ortalama. Yani oranın da üzerine atabildik. Altında bir daha kapattı. Bir daha üstünde. Şimdi bir daha altında. Neticede tutunmaya çalışıyor üstünde. Bu da güzel bir şey. Sıradaki ortalamalar nerede? 41 bin dolarda şu an için. Her 4 saat eğim veriyor. 2 saatliğe gidiyoruz. 2 saatlikte de bakın arkadaşlar MA200'ün altındayız. Üzerine attıydık son ortalama. Şu an altındayız. Yani burada da bir güçsüzlük var. Yani normalde burası fake out dersin. Bir düşüş gelmesi lazım. Normalde o şekilde yani. Bollinger orta bandına da geldik. Yani size önerim. Şöyle bir izleyin. 39.300 üzerine oturacak mı oturmayacak mı? Diyelim malda bekliyorsun. Bulutu takip edin arkadaşlar. Ichimoku'nun ortalamasını takip edin. Şurası 37.900'ü kırarsa 4 saat kapatırsa temkinli gidin. Yani tek diyebileceğim bu benim. Yükseliş için belirli şeylerin olması lazım. Düşüş için de belirli şeylerin olması lazım. Yani durum bu şekilde. Bir bakalım haftalıkta ne durumdayız? Haftalıkta bulutun içindeyiz hala. Bu güzel. Atıyorum. Direnç kırılır. Yükseliş devam eder. Bakın bulutun üst çizgisi var 42.000 dolar seviyelerinde. Ichimoku'nun ortalaması da hemen hemen aynı yerde. Hani bir ihtimal onlara gidebiliriz. Ama önce dirençlerin kırılması lazım. En azından 39.300 üzerine oturmamız gerekiyor. 12 saatliğe gidelim. 12 saatlikte de gördüğünüz gibi Ichimoku'nun ortalamasında tutunuyoruz. Günlüğe gidelim. Günlükte de kırmızıdan satışıyoruz. Yani direncimiz hem kırmızı çizgi, 12 saatlikte de mavi çizgi gördüğünüz gibi. Mesela başka neye bakabiliriz? 8 saate bakalım. Bakın orada da buluta gelmişiz gördüğünüz gibi. Bulutun üst çizgisine gelmişiz. Burada da bir direnç var. Yani bir tek 4 saatlik değil 8 saatlik grafikler de önemlidir. Neticede gördünüz mü arkadaşlar? Niye yükselemiyor? 8 saatlikte buluta gelmişiz. Bir de 6 saatliğe bakalım. 6 saatlikte de bulutun üzerinde kapanış gelmiş. Şu an bir retest görüntüsü var. Yani ne anlıyoruz? Şöyle 8 saatliği açalım. Şurası önemli. Üstünde 8 saat kapatması lazım. 41 dakika var. Ondan sonra bir 8 saat daha sürer 39.000 dolar. Ama hani dediğim yere geliyor aslında. 39.300 üzerinde tutunabilirsek zaten burayı da kırmış oluruz. O zaman yükseliş bekleyebiliriz. 2 günlük grafiğe gidelim mi? Orada bir detay var mı? Bakın orada da mavi ortalamayı kırmışız. Şu an destek noktasındayız. Gördüğünüz gibi retest yapmış Ichimoku'da.
Ortalama bazında MA10'dan satışıyoruz. Yani bayağı bir sıkışma var. Yukarımızda MA10, altımızda da Ichimoku'nun ortalaması destek. Yani şu kadarcık bir yerde sıkışmış duruyor. Yani hareket gelirse bence sert gelir. Kırılım gelirse yukarıya da aşağı ama sert bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Çünkü fazla hareket edeceği bir yer kalmamış gördüğünüz gibi. Bakalım başka nelerimiz var. 3 günlüğe gidelim. 3 günlükte de bakın bulutun ortalamasına gelmişiz. Ichimoku'nun ortalamasına gelmişiz. Oradan satışıyoruz. Yani baya baya önemli bir yere gelmişiz gördüğümüz gibi. Önemli olan ne? Bir detay var burada da. Mesela 1, 2, 3, 4 tane yeşil mum yakmışız biz. 3 günlük grafikte tepki yükselişinde, daha önceki tepki yükselişlerinde buna benzer bir şey görmemişiz. Tek olumlu olan taraf bu. Ama neticede de dirence gelmişiz. Ortalamalara bakıyoruz. Ortalamalardan da Ichimoku'yu kapatalım. MA200'den destek aldık 3 günlükte. 16 saat var arkadaş. Şöyle MA200 üstüne kapatabilirsek güzel. Yani 37.950 üstüne bu geceyi kapatabilirsek bu da olumlu yansır diye düşünüyorum. Hani yükseliş devam edebilir öyle bir durumda. Yani ben şimdilik 39.300'ü izleyeceğim. Üzerinde tutunabilirse güzel. 37.900 altında 4 saat kapatırsa da düşüş bekleyeceğim. Yani bu şekilde ilerlemeyi düşünüyoruz. Size zaman dilimlerini gösterdim. O sıkışmayı siz de gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani bir yere sert bir şekilde kıracak. Yani şansını deneyeceksen buradan dediğim gibi 37.900 altında 4 saat kapatmadıkça şansını deneyebilirsin. Fazla yara da almazsın. Yani fazla derinde değil çizgimiz arkadaşlar. Ona göre pozisyona girebilirsin. Ama yok ben temkinli gideceğim, suların durulmasını bekleyeceğim diyorsan da biraz bekleyin derim yani. 39.300 üzerine oturabilirse, yani şu günlükte MA21'i kırmamız lazım en azından. O da birazcık üzerinde gördüğünüz gibi. Yani gün içinde iğne olarak hesaplıyorum ben. Ama 39.380'de bulunuyor. Üzerinde günlük kapanışlar bayağı olumlu olur. İlk kez kırmış oluruz biz. Nereden beridir? 50.000 dolardan beri ilk kez üzerine atmış oluruz. Kapanış yapmış oluruz. Yani durumlar bu şekilde. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.